Hepinize sevgiler, selamlar değerli dostlarımız. Nasılsınız, iyi misiniz güzellerim? Afyon'dan kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Biz yolculuğumuza devam ediyoruz. Nail'imle.
Evet dostlar, herkese günaydın. Ben yine direksiyon başındayım. Köye bir sefer daha yapıyoruz iki ay içinde. Yine aynı arabamızı aldık gidiyoruz arkadaşlar sağ olsun.
Evet.
İzmir'den saat üçte çıktık. Şu an saat yedi.
Ayaz.
Afyon'a girmek üzereyim. Güzeldi, rahat geldim. Hiç uyumadım gece. Uyuyayım diye biraz geç saatte çıkıp dedim ama herhalde yolculuğun stresi mi diyeyim, yolculuk heyecanı mı diyeyim. Hiç uyumadım, sonra geri kalktım.
Havzali babam arıyor.
Evet, şu anda babam da bizi arıyor.
<laughs> İlk telefonumuz geldi.
Evet, biz ee, biraz sonra ablamın evine geçeceğiz. İnşallah nasipse orada videomuza devam ederiz.
Orada görüşmek dileğiyle canlar. Sizleri çok seviyoruz. Bizi izlemeye devam edin bakalım neler olacak Afyon'da. Evet değerli dostlarımız. Şurada sulama yapılıyor zannettim ben ilk başta. Meğerse bir sis var. Afyon'da. Şöyle yine gün batımını, aman gün doğumunu göstereyim sizlere.
Gün doğumunu.
<laughs> Uykusuzluk başa vurdu.
Gün doğmadan batırdın ha Derman.
Bu videomuzda Afyonlulara gelsin. Bana yazmışlar. Yurt dışında olup da Afyon'da e, Afyonlu olanlar var. İzliyorlardır şimdi. Sevgilerimizi gönderiyoruz Afyonlu hemşerilerimize. Neredeyiz Nail'im?
Valla işte restoranların oraya girmek üzereyiz.
Çoban.
Şimdi isim vermiyor şu.
Ha.
altı yüz metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Nail mısır mı bu?
Hı hı.
Allah.
Sılajlık mısır ama.
Belki normal mısır vardır. Yok. Allah koyunlara bak. Gelmiş ama yok. Unutmuş. Ayaz ata bak, at da var orada. Halan seni eşeğe bindirecekmiş Ayaz. Ayaz, duydun mu?
Geldik resmen, geldik.
bir nokta dört kilometre.
Anne geldik mi?
Şu ileride oğlum zaten ileride.
İstanbul'dan ev ileride. Ha, buradan daha kolaymış.
Ben açtım, tamam mı?
Sen çok fenasın ya.
Sevebilirsin getirecek, okey mi?
Bir şey yapmaz, sevebilirsin.
Sevdin mi? Bayağı düşman yarım kaldı bu köpeğe.
Sen ne yapıyorsun?
Ama bu düşündüğümden de küçükmüş.
Ay. Çok değişik değil mi?
Diğeri de biraz daha diğeri.
Kurt gibi aynı bu.
Bunun yavrusu olmuş da biz köydeyken ölmüş derman üç tane.
Kuzum. Ayaz'a hoş geldin diyor.
Onun zincirini düzeltsene.
Ya ıstırmaz hiç, korkmayın.
Ayaz.
Zinciri dolanmış da dolanmış olan.
Onu biraz sonra yapalım Ali, yıkayalım, Ayaz'ın yerine girelim.
Düzeltelim, bir daha düzelt şey yap.
Hadi kuzum niye çorap ne giymedin kalktın sen?
Allah'ım.
Üşümem diye düşünüyorum.
Yok kuzum, vallahi burası soğuk.
Evet değerli dostlar, Afyon'un gülleri bunlar.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Nasıl geçti yolculuk?
İyi vallahi çok şükür.
Vallahi inan var ya, şöyle öldük bir hafta. Bugün gelecekler, yarın gelecekler.
Canım benim, görüşemedik değerli dostlar.
<laughs> Takipçiler. Evet.
Böyle bacımla.
Mesafemizi koruyoruz.
Aynen.
<laughs> Sağlık açısından.
<laughs> Yeni tokalaşma şeysi.
Evet.
Ablamın evindeyiz şu anda.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk canım benim.
Burası benim evim.
Evet değerli dostlar, Afyon'un yöresel kıyafetini giydik. Ablamın kıyafetleri bunlar, bana da oldu.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Bunları biz düğünlerde giyiyoruz ve yeni gelinler bunu bir sene mecburi giyiyorlar.
Yeni gelin olduğunu şey yapıyor, simgeliyor o zaman.
Evet, evet, aynen aynen yeni gelin olduğunu simgeliyor.
Ben de çok hoşuma gitti. Çok severim zaten pulları.
Yani isteyen ömür boyu da giyiyor, sıkıntı yok.
Aynen.
Seven giyiyor yani.
Köy yerlerinde allı pullu pek şey olur, bilenler biliyordur.
Aynen. Düğünlerde böyle rengarenk giyeriz gideriz, ışıl ışıl.
Nereye gidiyoruz bacım?
Şimdi biz fırına gidiyoruz. Sana ben mısır getirdim, mısır haşladık.
Ay mısır sevdiğimi biliyor. Ablam mısır şey yapmış.
Aynen.
Hadi bakalım.
<laughs> Dermanıma bir tencere mısır koydum. Şimdi fırına gidiyoruz. Köy fırınına.
Fırının içinde olacak.
Evet. Fırının içine koyduk, haşlandı o. Şimdi onu getireceğiz. Yoksa getirmezsek yanar. Ta saat altıda koydum fırına. O haşlandı. Orada daha lezzetli olduğu için.
Nail ve eniştem de gidiyorlar.
Biraz erlabamız da takılıyor ama kusura bakma.
Olsun. O zaman fırında görüşmek üzere. Eren'in mi bu?
Evet.
Ne güzelmiş Allah'ım. Her yerde değişik bir hayvan. Hepsi de birbirinden güzel. Rabbim ne güzel yaratmış.
Ee bak şimdi göreceksin geldi mi gelmedi mi.
Kim o Ayşe?
Çık derman Ayşe işi.
Evet Ayşe, görüyorsunuz canlar. <laughs>
Aa, sıcacık. Ee, burası.
Soğumaz hiç.
Ana ekmeği burada mı yapıyorsunuz?
Hadi ne çekiyorum? Buraya ekmekleri böyle şey yapıyorum.
Evet dostlar. Ekmekleri burada yapıyorlarmış.
Ekmek fırını.
Buraya beze alıyorlarmış.
Sofrayı seriyorum. Bezileri alıyor. Burada mayalanıyor.
Gördüğünüz gibi.
Burası çok özel.
Ne güzel sıcacık burası.
Devşan koyu yaptıracak bundan. Gördü de.
Allah'ım anne bizim ora ay
Burası fırınımızın içi.
Evet dostlar.
maşallah.
Fırının içi bu şekilde.
Bunlar ateş taşıyla yapılıyor hep.
Ateş tuğlası.
İçinde de cam kırığı var. Soğumaması için.
Ha soğuk ay sıcacık vallahi.
Bak.
Hiç soğuk değil.
Altına bak. Altı da çok geniş. Bir de orada ateş delikleri var. O deliklerden yukarıya ateş vuruyor en üstüne. Alttan yukarıya vuruyor.
Ama ekmekleri burada pişiriyorsun.
Aynı boru gibi.
Ne kadar büyükmüş Nesrin abla. Çok güzel.
Bura, o bizim Afyon ekmeğinden otuz beş tane ekmek alıyor.
Şey değil şu aralar yakmıyor. Hani bizim orada aralara atmadık da yakacak diye.
Yo yo yo. Hüsüsü bunun ustası var da aklım döşemek için geliyor.
Ortası da yuvarlak boş değil mi? He he ortası delik.
Dostlar telefonu da yakmayalım. Bayağı bir sıcak çünkü.
Sıcak da evet hiç soğumamış.
İçine keşkek koymuşlar. Biz de yarın sabah koyacağız inşallah yiyeceğiz.
Şeylere baksana <laughs> tahtalarını.
He, o da kurye.
Kim? Ha komşular koyuyor değil mi?
He böyle koyuyor.
Evet.
Bundan mı alacaksın?
He da şu bizim tencere.
Ha.
Bu bizim mısır tenceremiz. Yarın da Allah nasip ederse çömlekle keşkek koyacağız.
Ay ne güzel yapmışlar vallahi ya.
Çömleğimizi ne bulduk.
İyi.
Aç bakalım derman ağzını. Mısırlar ne olmuş?
Dur eli yanar, eli yanar, eli yanar.
Şunlar.
Eli yanar.
Mısırlar saçak saçak.
Dermanıma özel mısır.
Ay.
Bak gelmeyedik.
Evet dostlar.
Yanacağım şimdi.
Organik mısır buram buram koktu vallahi.
Vallahi çok güzel koktu.
<laughs> Şunlar e, şey taze süt mısırı.
Pişmiş pişmiş yumuşacık olmuş.
Şunlar da öbürlerinden.
Bak bu sert şunlar yumuşak.
Evet Derman da yöresel kıyafetleri giydi.
<laughs> Çok güzel gerçekten. İyi ki geldim. Çok mutluyum şu an.
Ben seni dört gözüyle bekledim Dermanım. Sana özel organik mısır yedirim diye. Şimdi burada daha rahat görürsün.
Canım benim. Vallahi ben mısır çok severim ya. Ablam da sağ olsun. Düşünmüş.
Evet dostlar.
Çok güzel.
Buharı üstünde.
Aynen.
Kahvaltıyı bununla yaparım ben. <laughs>
Vallahi tatlım neyle yaparsan ben sana bak koydum istiyorsun. Şunu da alalım şöyle.
Hadi köylü kızı.
Kapatacağız ya ağzını.
Fırının ağzını kapat.
Dur tatlım kapatacağım.
E onlarda da mı mısır var öbür tencereler?
Yok onlarda keşkek var.
Ee,
Buydu değil mi kapak?
Bu tatlım bu.
Ha, bu buranın kapağı.
Eli yanar dermanım. O sıcak.
Yo yo yanmaz.
Fırının kapağını kapama.
Ekmek yapan olsa da ekmeği de çeksek.
Bugün yaparlar. Hı hı, izin aldım çekeceğiz.
Öyle mi? Sıcak ya. Ama ekmek de çekeceğiz.
Bugün yaparlarsa çekeceğiz, izin verdiler.
O zaman bu videomuzu biraz sonra atarız kahvaltıdan sonra.
Aynen.
Bizi izlemeye devam edin canlar. Evet değerli dostlarım, ablam ben geliyorum diye semizotlarını, bunlara İzmir'de radika diyorlar. Bizim acıgınek.
Burada da acı günek diyorlar. Ama normalde Aksaray şivesi çıtlık.
Aynen.
Evet.
<laughs>
Şimdi bunun içinde temizlik var. Dermanıma ebe gümeci topladım. İntihapları olduğu için romatizma intihaba bunlar çok faydalı.
Ölçücü mi yenecekmiş o?
Evet. Böyle tuza banıp banıp yiyecek derman.
Ha. Ha bizim ay şunu ben çok severim şunu.
O burada ona şey diyorlar. Culuk burnu diyorlar ama o innelik.
Ha, kokar ya bu.
He. Ondan sonra koyun koyun otu var. İçinde her şey var. Acı marul var.
Bunları yıkayalım.
Hardal var.
Öğlen de bunları dürünelim. Komşu da keşke yarın gösterelim.
Bence de.
<laughs> Komşu bana özel keşkek yapmış. E, takipçim değerli dostlar. Ama Neslihan ablam yarın e, şey çömlekte.
Özel e, çömlekle koyacağım.
E, aynen yapılışını falan gösterelim ama e, takipçimin bana bunu yapıp da vermesi çok hoşuma gitti.
Aynen.
Yani sabah sabah böyle bir enerji ki değerli dostlar anlatamam size.
Şu an pek şey bir görünüş yok ama çömlekte koyarsak daha bir hoş görüntüsü olacak.
Evet.
Çömlekte dermana onu ben özleştireceğim.
Keşkeğin zaten.
Eline oklavayı vereceğim.
Evet. <laughs>
Nasıl olduğunu, nasıl şey yaptığını inşallah yarın sabah paylaşırız.
Bu patpatınız mı?
Evet Derman, bu bizim patpatımız.
Ablamın burası balkonu oluyor değerli dostlar. Çok hoşuma gitti gerçekten burada.
Evet. Burada terasımız, biz yazın oturuyoruz burada. Güneşli olduğunda kahvemizi içiyoruz.
Aynen. Çok güzel. Ee, tavuklar da var. Oraya geçelim.
Geçelim.
Birazcık da bahçesini göstereyim sizlere.
Babacığım. Gel.
Ablam böyle e, biberlerini kurutmak için asmış.
Onlar organik bahçemin biberi.
Evet.
Acı biber derman götürürsen bir bağısını götür, zehir gibi.
Yok canım sen şey yapmışsın ha.
Vay ben kuruttum bir sürü.
Bak bana biberini koyacak.
Bu benim dut ağacım. Öyle bir dudum oluyor ki ama gar, şeyler kargalar bitiriyor.
Maşallah çok büyük zaten. Evet. Bu da kayısı herhalde değil mi?
Bu da kayısı ağacım.
Çok güzel.
Bu da eriğim dermanım, eriğim dalında kırıldı. İnanıyor musun?
Maşallah tavukların yumurtluyor mu?
Meyve. Yumurtlayıyor bu iki tane günde. Normalde hepsi yumurtluyordu ama bir dinlenme süresi var.
Maşallah. Evet şu, şu an bizimki de yumurtlamıyor.
He.
Çok güzeller maşallah. Yeni herhalde bunlar daha.
He, bak şunlardan elime vereceğim eğer götürürse bak.
Allah'ım.
İstiyorsanız verebilirim bak.
Güzelliklerine ya Rabbi. Bize de verecek bak Neslihan ablam da. Ay amanın.
Bir erkeği bir dişisi var.
Şunun güzelliğine horoz değil mi bu?
Benim de var. He, o beyaz horoz, öbürü de horoz. Şu da horoz, bu tavuk. O da tavuk. Bir de siyah var değil onun minnak nerede? Dermanım o minnakların yumurtaları.
Var mı yumurta? Anam dur bakalım oradan.
Gel.
Almadan.
Bunlar o minnakların yumurtaları.
<laughs> Allah'ım bir cimcik. Şöyle elime alırsam daha iyi görürsünüz. Yiyorsunuz değil mi bunları haşlayıp?
Yo ne bileyim isteyene veriyoruz yatırsınlar diye. Kıyamıyoruz yemeği. Küçük ya bunlar.
Ay kıyamam zaten. Baksana küçük.
He.
Şu parmağımı şöyle gösterirsem şöyle.
Cevizden küçük.
<laughs> Çok güzel.
Minnak. Anne yumurtlamış mı tavuk?
Beş tane yumurtlamışlar. Başka var mı yumurta?
Yok. Yumurtalar dün toplamış İrem.
Ha.
Aa, bu biraz boklu. Hol.
Ha o şey hol var orada.
Hol. Hol. Kafan vurma bacım. Koyunlarımızı çekelim. Kafan vurma bacım.
Ay daha varmış. Bismillah.
Bu da bizim koyunlarımız.
Allah'ım maşallah. Kuzular.
Bir tanesi doğum yapacak ama bekliyoruz. İnşallah bugün yapar da derman videosunu çeker.
Bir tanesi kuzlayacakmış.
<laughs> Çıkaralım mı?
Yok yok.
Bakarsan. Şuraya çekil kenara. Seni kalkan ne gider.
Gelin.
Gelin nasıl iyi bakıyorlar. He he oradan görüyoruz zaten. Gelin. Maşallah iyi olmuş lan Esra abla.
He tatlım. İkisi hamile. Biri yani bugün yarın doğum yapacak. Bekliyoruz. İkiz gibi şüpheleniyoruz ama. İkiz gibi gözüküyor.
Maşallah ya çok güzel aslında. Ben e, olsam hani ne yapabilirim acaba hani. Ablam gerçekten çok güzel bir başarı elde etmiş. Tavukları var.
Ben bu koyunlarımı gaz besleyerek aldım.
Maşallah kazları sattın.
Gazları besledim. Satmadım. Gazları o koyun sahibine verdim. O da bana dört tane kuzu verdi.
Sonra çoğalttın.
Sonra bunlar çoğaldı. Bu patpatımı da gazımın sayesinde aldım. Gazları doksan üç tane gaz besledim. Bir sene. Öbür sene yüz otuz tane besledim. Sattım. üç dört milyar para yaptı. üç dört milyar da eşim kazandı. Pat pat aldım.
Maşallah süpersiniz vallahi. Değerli dostlar görüyorsunuz.
He, burada civcivlerimin kafesi. Evde kendimiz yaptık.
E, he, her şey emeklerle oluyor.
Bunu kapayıyor. Aynen.
Civciv ne civcivler ha oraya atıyor.
Tavuklarımın civcivlerini buraya kapıyorum kedi yememesi için.
Ha ne güzel yapmışsınız.
Civcivlerimiz vardı ama o küçüklerden çıkan falan onlar öldü.
Hani İrem çok güzelsin ya.
Burada bahçemiz.
İrem'i ben çok seviyorum dostlar. Hani o yüzünün tatlılığından mı, konuşmasından mı, bazen onun söylediğini söylüyorum. O da benim söylediğimi söylesin. Benim Türkçem de çok düzgün değil, bir de kekeçliğim var biliyorsunuz.
Olsun doğal olacağım değil mi? Doğal olacağım da.
Aynen. Ee, ama İrem'in be, hani benim gönlümde başka bir yeri var.
Doğal her zaman
Benim kızım olsaydı keşke. Çünkü kız çocuklarını çok seviyorum. Hele bu saçlarına bayıldım.
Allah'ım sana da vermek nasip etsin inşallah.
Amin inşallah.
Antalya'ya taşın.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Bahçemizi gezelim ister, ister kahvaltıdan sonra gezelim.
Gel.
Nasıl biliyor?
Gezelim ondan sonra şey yapalım. Kapanışı içeride yapalım.
Aynen. Burası benim yolda. Ben ekiyorum, koyunlarım da yiyor, tavuklarım da yiyor.
İyi yapmışsın vallahi.
He.
Değerlendirmişsin ne güzel.
O Cesur.
Onun ismi ne ya?
Onun ismi de Cesur. O erkek.
Aa, ismi gibi.
Onu ben doğar doğurmaz getirdim, sütle besledim, inek sütüyle.
İrem onu üç günlükken sütüyle besledi. Üç günlük de eve geldiğinde.
Cesur. Sen çok mu cesursun orada ya?
Evet çok cesur. Bu çok şey. Boşandı mı cesurlaşıyor.
Ha, şimdilik boşalmasın.
Gel.
Ablamın şurada kavakları var şöyle. Bizim orada da olur. Ablam burada da bulmuş kavakları. Aksaray'da da kavak olur. Zaten e, iklimi falan da benziyor değil mi? Ana maşallah.
Bura biraz yarı Aksaray yarı şey. Buraya sarımsak ektim.
Benim çileklerim.
Sarımsak mı ektin?
He.
Evet, sarımsak.
Daha çıkmamış herhalde.
İçinde de yeşillikler çıkıyor. Bak yeni yeni çıkıyorlar.
Yeşillik de ektin mi?
Ektim.
Ha iyi iyi yeter sana.
Ispanakla marul ektim. Onlar da çıkıyorlar. Bu da ayva dalımız.
Çileklerim.
Maşallah.
Böyle benim üç dört taneydi. Benim eşim ben görmeden kesmiş ayva dalını aşı yapmak için.
Anne kurumuş.
Ha.
Çileklerim kurumuş.
Ha şöyle yapalım da.
Çiçekleri açmış.
Çiçeği.
Bunlar üç taneydi. Bu vardı. Bu bir de bu. Ama biz gelesiye bunlar da.
Bu da kiraz ağacım. Dostlarım öyle bir kiraz oluyor ki inanamazsınız. Bu aşıdan oldu.
Maşallah.
Bu normalde vişneydi. Biz buna aşı yaptık. Vallahi o kadar çok kiraz oluyor ki.
Ayvanın değişik bir cinsi var değil mi Nesli abla?
Evet bu benim ayvam. Hakiki köy ayvası.
Ha. Çünkü böyle görüntüsü elmanın hani görüntüsü gibi.
Kokusu da çok güzel ama.
Evet evet. Elma şeyliğinde, sertliğinde.
Kokusu da güzel ama gerçekten.
Ablam buraya biberler de ekmişmiş.
Ha o biberleri.
Bu ayvanın hakiki derman kokusu da başka tatlım.
Aynen çok güzel kokuyor.
Bir koklarsan bu hakiki köy ayvası.
Oh bunun ne güzel şeysi olur. Reçeli olur.
Yiyebilirsin tabii.
Bunu olmuş mu artık?
Evet olmuş yani.
Olmuş tatlım bu.
İyi yap reçelini Nesap'la.
Sana da koyayım, sen de yap.
Aynen köyde yapalım.
Yap tatlım. Bunlar da köy süpürgelerimiz. Çalı süpürgesi diyor ya, derman olsa da benim çalı süpürgem bir süpürsem diye.
Ama evet.
Bunları ben e, geçen sene e, yüz otuz tane bağladım. Tanesini üç milyondan sattım.
Maşallah. Vallahi bravo sana ablacığım.
Çünkü burada milletin hayvanı olduğu için buna çok ihtiyaç duyuyorlar.
Cevizin de var.
Bamyalarımız var bir de.
Evet.
Bamya.
Nesap'la köyden mi getirdin o süpürgelerin tohumunu?
Yo, burada da var.
Ha burada da ekiyorlar.
Burada da. Çünkü milletin hep ahırı olduğu için, hayvan olduğu için buna çok ihtiyaç duyuyorlar.
Anne bamya.
Bizim orada böyle süpürge falan olmaz. Maşallah çok güzel olmuş.
Ben geçen sene yüz otuz tane bağladım, düşün.
Ha vallahi iyi yapmışsın.
Anne.
He.
Bamya.
Bamyalarımız da var İrem'in orada.
Allah'ım.
Ben ilk defa <laughs> dizdik.
Topladınız yediniz değil mi bamyaları?
İlk defa ben bamya yetiştirdim. Ben burada bamya olduğunu bilmiyordum ama öyle güzel bamya oluyor ki seni Allah nasip ederse daha çok ekeceğim.
Aa bak bak. O ucundaki bamya mı?
Bamyalarımız. Bunlar bamya.
Bunlar çiçek derman, böyle çiçek açıyor.
Çiçeği değil mi?
Bak bunlar çiçek açıyor.
He bizim orada şey yapıyordu aynı.
Ondan sonra içinde şey oluyor.
Sonra böyle bamyası oluyor.
Ana ek bacım ek oluyor vallahi.
Buraya da ters getirdim o Ayşe ablanın evinden.
Canım benim bahçeye mi
Bahçeme serpeceğim.
Bak bu böyle
ekeceksin?
He.
koptuğun içinde böyle şey oluyor.
Bak bamyalar böyle oluyor derman, çiçeğe dökülüyor.
Ha bak orada da var.
Böyle koparıyoruz. Burayı sivri diyorum, ipe diziyorum.
Sen nasıl seven biliyor musun? Önce de <laughs> Nesap'layla beraber yaşarken o bamyayı pişirirdi, tek başına yerdi. Biz yemezdik.
Sevmezdiniz değil mi derman?
Sevmezdik. O çok severdi.
Ben bayılırım, hala bayılırım.
Kıyamam. Aynen şimdi seviyoruz artık. Alıştık. Demek ki İzmir'de dura dura.
Aynen. Siz bamyayı silleniyor diye sevmezdiniz. Ben çok severdim vallahi.
Aynen. Limon sıkınca sillenme de olmuyor ya.
He. Bir de derman tahta kaşıkla pişireceğim onu.
Ha, birazcık da içine et koyduğun zaman Nail de çok seviyor.
Hiç karıştırmayacağım. Kıymayla.
He kıymayla da güzel olur aynı.
Aa anne tersin içinde bamya.
Ay İrem, tellerin batırmışsın. Gelin bu
Olsun yıka.
Yıkayacağım ya şimdi.
yana, ben size şey göstereyim daha. Düşme dermanım gel.
Ay çiçeklerim.
Ha mor mor ne güzel açmış.
Burada dermanımın acı biberleri. Zehir gibi bizi yemiyoruz. Dermanı toplayıp koyacağım poşetine.
Ama
Öyle bir acı ki derman var ya, vallahi felaket acı.
maşallah.
Böyle dizdik turşusunu da.
Şunlar da nasıl güzel fındık, annemin fındıklarından.
Aa bamyalarım bak.
He.
Rahim annem bunları şey kuruyordu bize.
He.
Turşu kuruyordu. Onun çok olur. Ama bu sene yoktu herhalde annemin bundan.
Yok. Bunları ben sana doldurup götür.
Nesrin abla ekmiş onun yerine.
Sen orada turşunu yap. Küçük bir kavanoz olsa olur.
Maşallah nasıl iyi Allah'ım.
Buraya da yeşillik ektik.
Şurada da var.
İnşallah olacak.
Şu sanki pek acı değilmiş gibi. Ha bu da ondanmış.
Oo, o da acı derman.
Maşallah yememiz niye? Bunlar ne kadar daha duruyor. Köy yerinin bereketi.
Derman bunlar sonradan çiçek açtı. Ben Aksaray'dan gelince suladım ya. Kurumuşmuş bunlar.
Ama köy yerinin bereketi canlar.
He. Bak bak biberlere bak. Bunlar zehir gibi. Vallahi ağzımıza alamayız.
Evet. Ha.
Bunları sana toplayacağım, götüreceğim. Turşu yap.
Ha anne bak işte siyah tavuk orada.
Ne anne?
Şöyle. Şöyle.
Siyah tavuk mu? Toplayayım mı? Yiyecek mi?
Yok yok.
Eğer yersen bak kahvaltıda seversen toplayalım.
Anne bak.
Şöyle ufaklar çok irileri acı olur da belki.
Anne karın ağrısı için bak.
Aynen vallahi acayip acı. Ne annem? Ebe gümeci derman topladım annem zaten. O ebe gümeci diyorsa derman o intihaba birebirmiş bak.
Hadi şimdi eve geçiyoruz.
Geçiyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz, çayımız yoksa acıyacak.
Evet. <laughs>
<laughs>
Evet değerli dostlar. Kahvaltı hazırlıyoruz.
Afyon'un sucuğu.
Evet, Afyon sucuğu meşhur değil mi?
Evet. Kaymağı, sucuğu burada meşhur.
Evet.
Hüsüsü camız yetiştiriyorlar burada. Burada ona ne diyorlar? Dombay diyorlar.
Ha, onlardan da kaymak yapıyorlar.
He, Sandıklı'da özel çiftliği var onun.
Evet.
Ondan da kaymak yapıyorlar.
İ- İrem kız da yöresel kıyafetleri giydi.
Sizlere özel değerli dostlar, ablama da giydirdim şalvarını, başörtüsünü.
Oo. İrem. İrem. İrem seninki daha havalıymış İrem.
Bunlar bizim düğünlerde giyiyorlar. Bunlar giymeden düğüne gitmezler.
Bir an kendimi gezel, gezelim görelim programı var ya, sanki onu sunuyormuş gibi oldum.
İnşallah o, o zamanlara da gelirsin. İnşallah belki de öyle bir program açarsın Derman, gezelim görelim.
Aynen Nail'le kafa kafaya verip o şehir senin, bu şehir benim,
İnşallah bacım.
İrem bu ne oluyor kızım?
gezelim.
Bu düğünlerde sırtlarına takılıp öyle gidiliyor.
Böyle dön kızım da gösterelim.
Ha bu da süs. Süsü oluyor yani.
Evet süsü. Böyle süsü, bir de özel gümüş kemerlerimiz var.
He.
Onlar da takıyorlar. Böyle düğüne gidiyorlar.
Ay çok güzel ya.
Aynen.
Ben çok severim değerli dostlar böyle allı pulluyu. Herhalde köyü sevdiğimde.
Patpatlara binerler burada.
Ama şehirde de
Doğru düğüne.
Oğlan evinden kız evine giderler. Aynı Aksaray yöremiz gibi Derman.
evet.
Böyle eline tepsilerine türkü mani söyley söyley.
Ne güzel.
Böyle kıyafetlerine pat pata dizelenler kızlar, gelinler, kadınlar. İnerler orada mani söylerler. Kız tarafı sana, oğlan tarafı sana. İki saat orada oynanır, gülünür. Tekrar oğlan evine gelir. Ondan sonra kız evi oğlan evine gelir gece.
Ha, o şey, o eğlenmek için.
He, ondan sonra geri kız evi gider. Saat on ikiye doğru kıza kına yakmaya giderler bu sefer. Yine böyle manilerine. Bu sefer erkeklik aralı giderler. Çalgıda gider. Ondan sonra orada düğün olur. Güzel eğlence olur. bire ikiye kadar. Bu kıyafetler kesin çıkmaz yalnız sırtımızdan.
Köy yerinin özelliği değerli dostlar. Hani şehir yerinde gerçekten alı pullu pek şey yapamıyoruz. Benim simli eşarplarımı falan hani İzmir'de hiç kullanamıyorum ama köyde giymeyi çok seviyorum.
Aynen.
Takipçilerim çok hoşuna gitti. Ne güzel yakışmış diyorlar. Bir, bir sonraki videomda takipçilerimle dışarıdan sohbet eşliğinde sizlere video çekeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Bu seferlik böyle olsun. Kapanışımızı yapalım.
Yani aynen. Bir daha çekeriz biraz sonra bir video.
Evet.
Evet dostlar. Afyon'dan yöresel kıyafetler.
Gelin. <laughs> Kapanışı yapalım.
Ee, Afyon'dan yöresel kıyafetler.
Mesafemizi de koruyoruz.
<laughs> Canım benim.
<laughs> Dermanımın sağlığı için ben kendimi düşünmüyorum vallahi da o köye gidecek ya.
Canım benim. Hayır, senin sağlığında hepimizin.
O zaman o zaman bu bu videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın dostlar.
Çünkü bu değişik bir şey olduğu için.
Sizleri seviyoruz.
Evet.
Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şimdilik bu kadar.